Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çalışanlar, öğrenciler, herkesin kolaylıkla yapabileceği dünyanın en kolay ve lezzetli tavuk yemeği tarifini paylaşmak istiyorum. Tavanın içerisine üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım. Üzerine iki adet büyük boy yemeklik doğranmış kuru soğanı ekleyelim. Yaklaşık iki dakika kadar orta ateşte tavanın kapağını kapatalım. Soğanlar biraz öldü gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine bir silme çay kaşığı karbonat ve bir çay kaşığı kadar tuz ekleyelim. Gördüğünüz gibi karbonatı eklediğimiz anda soğana sarımsı bir renk verdi. Güzelce karıştıralım. Ve tekrardan tavanın kapağını kapatarak kısa yakın orta ateşte soğanı pişmeye bırakalım. Bu sırada soğan suyunu bırakacak. Yaklaşık yedi yüz elli gram kadar tavuk bonfileyi kuşbaşı şeklinde doğrayalım. Ve bu sırada yaklaşık beş dakika kadar kapalı olarak pişti soğanlarımız. Videoda da gördüğünüz gibi soğan suyunu bıraktı. Üzerine doğradığımız tavukları ekleyelim. Tavuğun rengi dönene dek iki üç dakika kadar yüksek ateşte karıştıralım. Üzerine biraz karabiber serpiştirdim. Tuz ve baharat miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tavuğun rengi döndü. Bu aşamada tavanın kapağını kapatalım. Kısığa yakın orta ateşte yaklaşık on on beş dakika kadar ara ara karıştırarak pişmeye bırakalım. Tavuk da kendi suyunu bıraktı. Bu yemek böyle sulu sulu oluyor. Tavuklar yumuşayana dek pişirip ocaktan alalım.
Sıcak sıcak servis tabağına alalım. Ben üzerine biraz kıyılmış maydanoz serpiştirdim. Karbonat rengine hem sarımsı bir renk veriyor, hem de tavuğun yumuşacık lokum gibi pişmesini sağlıyor. Bu pratik lezzeti umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.